Öğrenciler, kıymetli öğrenciler, tekrardan merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda dokuzuncu sınıfa yönelik Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu çalışma kağıtları, bunlarla ilgili çözüm videoları hazırlayacağım. Burada mesela kitabımızdaki etkinliklere benzer etkinlikler var. Bunların çöz-, çözüm yolları nasıl olacak sizlerle beraber incelemesini gerçekleştirecek, gerçekleştireceğiz. Hazırsanız şimdi sizlerle başlayalım hemen. Burada mesela bu çalışma kağıdında olan ifadelerimizi şöyle bir bakarsak, olan ifadelerimiz nelerdir diye incelersek, e, dikkat ettiğinizde karşımıza neler geliyor burada? Bakın hemen geldik. Şöyle. S I birim sisteminde birimleri verilen temel ve türetilmiş nicelikleri sınıflandırabilme dedi. Bunu belirttiğini söyledi. Daha sonra birimleri S I birim sisteminde verilen temel ve türetilmiş niceliklerin niteliklerini tanımlar dedi. Birimleri S I birim sisteminde verilen temel ve türetilmiş nicelikleri niteliklerine göre gruplandırılır dedi. Bu şekilde birimleri S I birim sisteminde verilen nicelikleri temel ve türetilmiş nicelikleri olarak adlandırır şeklinde verdi. Sonra ikinci kısımda da skaler ve vektörel nicelikleri karşılaştırabilme, skaler ve vektörel niceliklerin özelliklerini belirler, skaler ve vektörel niceliklerin benzerliklerini listeler, skaler ve vektörel niceliklerin farklılıklarını listeler şeklinde ifade etti. Peki, hemen geliyoruz çalışma kağıdımızın ilk etkinliğine. İlk etkinlikte ne diyor bize? Diyor ki günlük hayattan verilen anahtar kelimelerin sizin zihninizde çağrıştırdığı ilk fiziksel niceliği yazınız. Bu fiziksel niceliği temel veya türetilmiş mi olduğunu, skaler veya vektörel mi olduğunu, sembolünü, birimini, sembolünün ne olduğunu belirtiniz şeklinde bize ne yapmış? İfade etmiş. Şimdi hemen bakıyorum sisteme. Sistemi incelediğimde kıymetli arkadaşlar burada geldik terzi ve mezura dedi. Terzinin ölçtüğü veya mezura ile ölçülen şey nedir? Uzunluktur. Hemen o zaman anahtar kelimelerimiz buysa hemen bunun uzunluk olduğunu ne yaptım? Belirttim. Daha sonra uzunluk dediğimiz ifade burada dikkat edersek ilk önce dedi ki temel mi türetilmiş mi? Temel olduğunu yazdık. Sonra skaler mi vektörel mi olduğunu ifade etti. Ve geldim dedim ki skalerdir dedim. Skaler bir nicelik. Sembolünü sordu. Sembolünün L ile gösterdim. Küçük L ile gösterdim. Burada birim sembolü dedi. Baktığımızda Birimini ve birim sembolünün ne olduğunu yazın şeklinde bana ifade etti. E, burada uzunluk birimimiz ne? Metre. Birim sembolde ne yapacaktır? Küçük m ile gösterilecektir. İkinci anahtar kelimemize bakalım. İkinci anahtar kelimemizde hakem, kronometre şeklinde verdi bize. Hakem ve kronometre, bunların ölçtüğü şey nedir? Zaman. Zaman dediğimiz ifade ilk olarak temel bir büyüklük. Sonra skaler bir büyüklük. Baktığımızda zamanın sembolü time, birimi saniye, saniyeyi de bu şekilde ne yapıyorum? Gösterebiliyorum. Üçüncü etkinlikte anahtar kelimeler alüminyum pres dedi. Şimdi pres varsa baskı, yani ne gelecek aklıma? Basınç ifadesi gelecek. Basınç ifadesi. Dolayısıyla geldim basıncı yazdım. Basınç bizim temel büyüklüğümüzdür dediğinde hayır diyorum. Bu türetilmiş bir büyüklük. Türetilmiş bir büyüklük. Türetilmiş büyüklük olmasının yanı sıra skaler bir nicelik, skaler bir nicelik ve basıncın sembolünü ne yapıyorum? Büyük P ile gösteriyorum. Birim sembolü Pascal. Pascal'ı da bu şekilde ne yapıyorum? Sembolize ediyorum kıymetli arkadaşlar. Anahtar kelimeler su ve damacana demiş. Su, damacana, on dokuz litre hacim birimi geliyor aklıma. Hemen geldim. O zaman dedim ki hacim. Sonra bunun hacmin türetilmiş, türetilmiş ve skaler bir nicelik olduğunu belirttim. Skaler bir nicelik olduğunu belirttim. Daha sonrasında bunun sembolüne baktığımızda hacmin sembolü büyük V ile gösteriyoruz. Birimin sembolüne baktığımda birimin sembolünde metreküp şeklinde ne yapıyoruz? Tanımlayabiliyoruz. Birinci etkinliğimizi bu şekilde ne yaptık arkadaşlar? Tamamladık. Gelelim ikinci etkinliğimizde. İkinci etkinliğimizde dedi ki siz de günlük hayatta kullandığımız fiziksel niceliklerden seçerek onları çağrıştıracak anahtar kelimeler bulunuz. Anahtar kelimelerinizin hangi fiziksel nicelik olduğunu yazarak bu fiziksel niceliğin özelliklerini belirtiniz. Yani burayı tamamıyla size bırakmış. Tabi burada size bırakmış derken kıymetli arkadaşlar yukarıdaki verilen açıklama doğrultusunda yapmanı istiyor senden. Mesela anahtar kelime. Anahtar kelimemiz ne olsun? Anahtar kelimemiz termometre olsun. Termometre dedik anahtar kelimemiz. Şimdi termometre, termometre ile ne ölçülür? Sıcaklık ölçülür. Geldim, sıcaklığı yazdım. Sıcaklık nasıl bir büyüklüktür dediğinde ilk olarak dedim ki temel bir büyüklüktür. Skalerdir. Sembolü büyük T'dir. S I birim sisteminde birimi Kelvin olup Kelvin'in sembolünü de bu şekilde ne yapıyorum? Gösterebiliyorum. İkinci anahtar kelime mesela ne olabilir? Aklımıza başka ne şey yapabiliriz? Mesela e, düşündüğümüzde çevremizdeki fiziksel olaylardan şundan bundan esinlenerek mesela ne diyebilirsin?
Burada mesela ne olsun? Kuzey, güney yönünde diye mesela bir cümle kurduk. Kuzey, güney yönünde. Anahtar kelimemiz kuzey ile güney. Kuzey ile güney yönünde ne olacaktır? Vektörel bir ifade olacaktır. Hemen buradan vektörel bir ifade. Aklıma diyorum ki vektörel bir ifade ne var? Hız var. Geldim. Hızın kendisi dikkat edersek türetilmiştir. Zaten hiçbir vektörel ifademiz temel ne yapamaz? Olamaz diyoruz. Daha sonra vektörel olduğunu tanımlıyoruz. Bunun sembolünü şu şekilde üzerine ok koyarak ifade ediyoruz. Baktığımızda birim olarak da S I birim sisteminde biriminin metre bölü saniye olduğunu ne yapıyoruz? Yazabiliyoruz. Peki. Şimdi diğer üçüncü etkinliğimize baktığımızda hemen üçüncü etkinliğimizde burada bana diyor ki temel ve türetilmiş skaler ve vektörel nicelikler konusuyla ilgili soruların cevaplarının yer aldığı kutucuklar verilmiştir. Kutucukların sol üst kısmında bulunan numaraları kullanarak soruları cevaplamanız beklenmektedir. Soruların tek veya birden fazla cevabı olabilir diyor. Ayrıca aynı kutucuğu birden fazla sorunun cevabı olarak kullanabilirsiniz şeklinde bana ne yapmış? Belirtmiş. Şimdi kutudaki, geliyorum hemen alt kısma, kutudaki temel nicelikler dedi. Temel niceliklere baktığımızda zaman temel nicelik, sıcaklık temel bir nicelik. Sonra kilogram diyeceksin, kilogram burada birim. Yani bir temel nicelik değil, metre bölü saniye bir mesela baktığımda değil. Basınç türetilmiş, sürat türetilmiş, enerji türetilmiş, elektrik yükü türetilmiş. Kuvvete baktığımda türetilmiş ama ışık şiddetine temel bir büyüklük. Termometre yine ölçüm aleti, cetvel yine bir ölçüm aleti. M dediği bizim burada sembol, kronometre dediğimiz zamanı ölçen ha, uzunluk. Uzunluk bak burada nedir? Baktığımızda temel bir büyüklüktür. Bu durumda kutucuklardan hangileri temel niceliktir dediğinde geliyorum üç, dört, on üç ve on sekizi ne yapıyorum? Yazıyorum değerli öğrenciler. Şimdi ikinci kutucukta kutucuklardan hangileri türetilmiş niceliktir dedi. Türetilmişleri soruyor bu sefer bana. Geldim. Bu ölçü aleti, bu birim, basınç. Basınç nedir baktığımızda türetilmiştir. Sürat türetilmiştir. Enerji türetilmiştir. Baktığımızda elektrik yükü dediğim ifade türetilmiş. Kuvvet dediğim ifade türetilmiş baktığımızda dikkat edersen. Bunlar ölçü aletiydi. Baktığımda ağırlık türetilmiş. Bu durumda türetilmiş ifadelere yazacağım kutucuk numaraları hangisidir? sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve yirmi şeklinde ne yaparım? Tanımlarım.
Kutucuklardan hangileri skalerdir dedi. Şimdi geliyorum skalerleri tercih etmeye. Zaman skaler, sıcaklık skaler baktığımızda. Sonrasında basınç skaler, sürat dediğimiz ifade skaler. Süratin çünkü yönü yok. Enerji skaler bir ifade. Elektrik yükü skaler bir ifade. Kuvvet ise vektörel baktığımızda ışık şiddeti skaler. Bu ölçü aleti, cetvelde ölçü aleti, kronometre ölçü aleti. Uzunluk yine skaler. Ağırlık ise nedir? Baktığımızda vektöreldir. Bizden skalerleri istediği için hemen geliyorum. Skaler olanlar yazıyorum kutucuklarımın numarasını. üç, dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç ve on sekiz numaralı kutucuklarım nedir diyorum? Skalerdir ifadesini yazıyorum. Kutucuklardan hangileri vektöreldir dedi. Biz biraz önce bunu işaretlemiştik. Vektörel olanlar dikkat ederseniz baktığımızda kim bunlar? Buradaki kuvvet ve buradaki ağırlık. Yani on iki ve yirmi nolu kutucuklar. on iki ve yirmi nolu kutucuklar ne yapıyor? Karşımıza gelmiş oluyor. Şimdi kutucuklardan hangileri türetilmiş bir niceliğe ait birimin sembolüdür dedi. Kutucuklardan hangileri türetilmiş bir niceliğe ait birimin sembolüdür? Türetilmiş olanları alıyorum. Burada Pascal dikkat edersek türetilmiş bir niceliğin birimidir. Basınç birimidir dikkat ettiğimizde. Kilogram ise kütle birimidir. Bu temeldir. Dinamometre ölçüm aleti metre bölü saniye hem hız hem de süratin birimidir. Ve dolayısıyla her ikisi de nedir? Türetilmiştir. Türetilmiş ifadedir. Sonra geliyorum bakıyorum birimlere. Burada metre dediğimiz ifade var. Mesela Newton dediğimiz. Newton kesinlikle nedir? Baktığımızda türetilmiş bir büyüklüktür. Yani türetilmiş bir ifadenin birimidir. Bu durumda baktığımda temel bir nicelik için geldim. Dedi ki kutucuklardan hangileri temel bir nicelik için ne yapmamı istedi? <clears throat> Birimi, ona ait birim olduğunu söyledi bana. Dikkat edersek türetilmiş bir niceliğe ait birimin sembolünü sordu. E kim var burada? iki var, yedi var ve on dokuz var. M'i niye almadık? M dediğimiz ifade uzunluk olduğu için burada ne yapmadık arkadaşlar? Almadık. Hemen geliyorum o zaman beş nolu ifademizin cevapları iki, yedi ve on dokuz olarak ne yapacak? Tanımlanacak. Sonra dedi ki kutucuklardan hangileri temel bir niceliğe ait birimin sembolüdür dedi. Temel bir niceliğe ait birimin sembolü. Geliyorum ifadede Altınoğlu ifademize bakıyorum. Altınoğlu ifademize beşe baktığımızda kilogram kütle temel bir niceliğin sembolü, metre uzunluğun temel bir niceliğin biriminin sembolü. Bu durumda bu da ne yapacaktır? beş ve on altı olarak tanımlanacaktır diyorum.
Sonra geldi dedi ki kutucuklardan hangileri skaler olan türetilmiş bir niceliktir dedi. Kutucuklardan hangileri skaler olan türetilmiş bir niceliktir şeklinde ifade etti bana. Hemen baktığımızda burada basınç nedir? Skaler olan türetilmiş bir niceliktir. Sonra sürat, sonra enerji ve sonra baktığımızda elektrik yükü olarak ne yaparım? İfade ederim. Ağırlık neden almadık? Baktığımızda ağırlık vektörel çünkü. Bu durumda buradaki cevaba ne yazacağız? sekiz, dokuz, on ve on bir cevaplarını ne yapacağız? Vereceğiz. Kutucuklardan hangileri temel bir nicelik için kullanılan ölçüm aletidir dedi. Ha, şimdi temel nicelik için ölçüm aleti. Eşit kollu terazi temel nicelik olan neyi ölçüyor? Kütleyi ölçüyor. Bu durumda geldim bu kısma ne yaptım? bir numarasını yazdım. Sonra dikkat edersek geldik. Dinamometre ağırlık ölçüyor. Türetilmiştir. Baktığımda sonra termometre. Termometre ne ölçüyor? Sıcaklık ölçüyor. Bu durumda on dört numaralı ifademizde buna ne yaptı? Uydu. Cetvele baktığımda cetvel ne ölçüyor? Uzunluk ölçüyor. Bu ifademi de ne yapabilirim? Alabilirim. Kronometre zaman ölçüyor. Bunu da ne yapabilirim? Alabilirim. Bu durumda benim cevabım bir, on dört, on beş ve on yedi olarak ne yapacaktır? İfade edilecektir. Kutucuklardan hangileri türetilmiş bir nicelik için kullanılan ölçüm aletidir şeklinde bu sefer yöneltti sorusunu bana. Geliyorum hemen. Kutucuklardan hangileri temel bir nicelik için kullanılan ölçüm aletidirden sonra hangileri türetilmiş için kullanılan bir ölçüm aleti dediğinde burada sadece dinamometrenin olduğunu ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Sadece Altınoğlu kutucuğu yazıyorum. Kutucuklardan hangileri skaler olan türetilmiş bir niceliğe ait birimin sembolüdür dedi. Kutucuklardan hangileri skaler olan türetilmiş bir niceliğe ait birimin sembolüdür dedi. Hemen geldiğimde Pascal dediğimiz ifade basıncın, yani türetilmiş bir ifadenin sembolü ve bunun yanı sıra buradaki metre bölü saniye biraz önce de belirtmiştik. Hız ve süratteki ifadelerin nedir? Türetilmiş ifadelerimizin sembolü olarak karşıma geliyor. Bunu da iki ve yedi şeklinde ne yapmış oldum? on tane var olan bu etkinliklerimizi cevaplamış olduk yukarıdaki vermiş olduğu kutucuktaki bilgilere dayanarak. Peki dördüncü etkinliğim. Dördüncü etkinlikte bana bir Venn şeması vermiş. Bu Venn şemasından yola çıkarak ifadeler hakkında benden bilgi istiyor. Aşağıdaki rakamlarla gösterilen nicelikleri Venn şemasındaki uygun bölümlere yerleştiriniz dedi. Şimdi dikkat edersek önce skaler niceliklerin olduğu Venn şemasına baktığımda önce skaler olan.
Şimdi bir ifade aynı anda hem skaler hem vektörel olma imkanı mümkün değildir. Dolayısıyla geliyorum ben, öncelikle diyorum şu skaler ve vektörel kısım ne yapacaktır? Boş küme olacaktır şeklinde yazacağım. Şimdi şuraya geldim. Skaler niceliklere bakın. Burada ekliyorum. bir kütle, iki ışık şiddeti, sonra beş hacim. Numaralarla yazıyorum, belirtiyorum. Baktığımızda beş hacim. İşte buradaki ifadede hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Hani ayrı ayrı yazmak yerine. Mesela bir geldik. Skaler bir nicelik, temel bir nicelik. Çünkü hem temelin hem skalerin olduğu kısma ne yapmak zorundayım? Yazmak zorundayım. Sonra ikiyi yazdım. ikide ışık şiddeti var. Hem skaler hem temel. Sonra sekizi yazdım. Hem temel hem skaler bir ifade. Sonrasında dokuz numara yani sıcaklığımı yazdım. Yine hem temel hem skaler bir ifade. Sonrasında on biri yazdım. Madde miktarı mol hem temel hem de skaler bir ifade olduğunu ne yaptım? Belirttim. Sonra devam ediyorum. on iki zaman hem temel hem de skaler bir ifade olurken en son on üç numaralı uzunluk hem temel hem de skaler bir nicelik olarak ne yaptı? Karşıma geldi. Devam ettiğimde şimdi alt kısımda dikkat edersek bizim skaler niceliklerimizden, skaler niceliklerimizden burada beş numarada hacim var. Hacim hem türetilmiştir hem de skalerdir. Sonrasında altı numarada enerji var. altı numara hem skaler hem de nedir? Türetilmiştir. yedi numarada sürat var. Hem skaler hem de türetilmiş olacaktır. on numaraya baktığımızda ise yoğunluk var. Hem temel hem de türetilmiş olarak ne yaptı? İfade edilmiş oldu. Sonra geldim. Bizim hem vektörel olacak hem de türetilmiş olacak. Çünkü hemen buraya bir not düşüyorum. Hiçbir zaman diyorum. Hiçbir zaman hemen vektörel nicelikler, vektörel nicelikler ne yapamaz diyorum? Temel büyüklük olamaz. Temel büyüklük ne yapamayacaktır? Olamayacaktır. Yine değerli arkadaşlar buradaki çözüm videomun yani buradaki kullandığım P D F'in size çıktısını alıp açıklamalar kısmına ekleyeceğim. O konuda bilginiz olsun. Yani çıktı olarak bunu ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz. Şimdi ifade türetilmiş ve vektörel. Zaten dedik ki tüm vektörel ifadelerin hepsi ne yapmak zorunda? Türetilmiş olmak zorunda. E kim kaldı burada? üç numarada hız kaldı. Sonrasında kim kaldı? Dikkat edersek dört numarada kuvvet kaldı. Ve son olarak on dört numarada ağırlık dediğimiz yine bir kuvvet çeşidi ne yaptı? Kaldı.
Şimdi ben bütün hepsinin doldurmasını yaptım. Bana burada dedi ki Venn şemasındaki yerleştirme işlemini tamamladığınızda boş kalan bölümler oldu mu? Olduysa neden bu bölümlerin boş kaldığını yazın. Hemen yazalım. Şimdi geliyorum. Boş kalan bölümümüz mesela bir ifade hem skaler hem vektörel hem temel. Yani üçünün kesişim kümesi ne yapamaz dedik? Olamaz mesela. İşte bir ifade hem temel hem de türetilmiş olamaz dedik. Bunu ısrarla belirttik. Bak şuraları görüyor musunuz? Bakın buralarda şöyle karalayayım. Burası ne yaptı? Boş kaldı. Sonra farklı bir renkle burayı da karalayayım. Burasına baktığımızda burası da ne yapmış oldu? Boş kalmış oldu. Sonra baktığımda dikkat ederseniz burada şu kısımda yine bu kısımda yine ne yaptı? Boş kalmış oldu. E şimdi biz bunlara teker teker açıklamalar yazarsak hemen mesela mavi olan kısım için mavi ile açıklama yazıyorum. Diyorum ki bir ifade bir ifade aynı anda aynı anda hem temel hem de türetilmiş hem de türetilmiş ne yapamaz diyorum? Olamaz ifadesini kullanıyorum. Sonrasında geldim kırmızıyla olan yere. Kırmızı ifadesine baktığımızda temel ve türetilmiş, pardon çok özür diliyorum, skalerle vektörel ifadesiydi mavi olan yer. Şunu hemen düzelteyim. Çok çok özür diliyorum. Şöyle geldik. Mavi olan yerimiz nedir? Skaler ve baktığımızda vektörel ve açıklamasında diyoruz ki bir ifade bir ifade aynı anda aynı anda hem skaler hem skaler hem de vektörel bir nicelik vektörel bir nicelik ne yapamaz dedik? Olamaz ifadesini kullandık. Sonra geldim mavi kısmı açıkladıktan sonra kırmızı kısma geliyorum. Kırmızı kısım temel ve türetilmiş. Ve yine dedim ki bir ifade bir ifade aynı anda aynı anda hem temel hem de türetilmiş baktığımızda ne yapamaz? Türetilmiş olamaz dedik. Sonra siyahla taradığımız yer, dikkat ederseniz boş kaldı. Temel ve vektörel dedi. Dedik ki buna da temel büyüklüklerin temel büyüklüklerin hepsi hepsi skaler olduğu için Skaler olduğu için türetilmiş nicelik, türetilmiş büyüklük ne yapamaz dedik? Yazılamaz. Yani bizim bu boş kalan alanlarımızın da neden boş kaldığına dair ifadelerimizle ne yaptık? Ayrı ayrı hepsini detaylı bir şekilde açıkladık arkadaşlar. Peki beşinci soruda baktığımızda bize diyor ki bir markette Berkay ve Beren adlı kuzenler bir gösteri deneyi yapıyorlar. Beren gözleri kapalı olan Berkay'a çeşitli komutlar vererek market kapısından itibaren marketteki buzdolabında bulunan su şişesini alması için yönlendiriyor. Deney iki aşamadan oluşuyor diyor. Buna göre Berkay hangi aşamada su şişesine ulaşabilir? Nedenini açıklayınız demiş. İlk aşamadaki komutlar altı adım yürü, sonra on iki adım daha yürü ve ardından dört adım daha yürü ve dur. Şimdi burada bana ilk aşamada sadece yürü diyor. Ne tarafa gideceksin, ne yapacaksın bunu belirtmiyor. İkinci aşamada altı adım sola doğru yürü, sonra on iki adım ileri doğru yürü ve ardından dört adım sağa doğru yürü ve dur. İkinci aşamadaki komutlar bana yönü ve gideceğim mesafeyi belirttiği için ne yapabiliyorum? Su şişesine ulaşabiliyorum. Soruda da bize demiş ki buna göre Berkay hangi aşamada su şişesine ulaşabilir? Nedenini açıklayınız demiş. Hemen nedeninde ne diyoruz? Öncelikle diyoruz ki ikinci aşamada ulaşabilir. İkinci aşamadaki komutlarla ulaşabilir. Komutlarla ulaşabilir. Çünkü, çünkü bu aşamada, bu aşamada Berkay'a, Berkay'a hem gideceği yönü, hem gideceği yönü, hem de, hem de mesafesi, mesafesi ne yapmaktadır diyorum? Belirtilmektedir şeklinde açıklıyorum kıymetli arkadaşlar. Peki geldik bugünkü bu çalışma kağıdımızın videosunun sonuna. Arkadaşlar sizlere bu şekilde dokuzuncu sınıfa yönelik hani, e, elimden geldiği kadar M E B'in yayınlamış olduğu ne kadar kaynak varsa bu şekilde videolar hazırlayıp sizlere sunmayı, e, düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. E, tabii bu videoların daha da çoğalması için sizlerden sadece ve sadece beni beğenmenizi, tavsiye etmenizi, kanala abone olmanızı bekliyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar diliyorum.